Kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri merkezli Global Firepower, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni dünyanın en güçlü orduları sıralamasında Mısır ve Brezilya'nın ardından on birinci sırada gösterdi. Geçtiğimiz yıl dokuzuncu sırada yer alan Türk ordusunun neden iki basamak gerilediği tartışma konusu olurken, raporda manipülasyon yapıldığı ortaya çıktı. Orduların askeri güç araştırmalarını yapan A B D merkezli Global Firepower, ülkelerin askeri güç dengesi sıralamasını askeri güç ve mali durumlardan lojistik yeterlilik ve coğrafyaya kadar değişen kategorilerde değerlendiriyor. Power Index adındaki platform tarafından yapılan bu sıralamayı belirlemek içinse elliden fazla faktör göz önüne alınıyor. yüz otuz sekiz ülkenin yer aldığı iki bin yirmi askeri güç sıralamasının yayımlandığı raporda, Türkiye'nin puan artmasına rağmen iki sıra gerilediğine yer verildi. Brezilya ve Mısır'ın askeri güç olarak Türkiye'nin önüne geçtiği ileri sürülen raporda, Türkiye'nin geliştirdiği yerli taarruz helikopteri Atak ile milli İHA ve SİHA'lar ile birçok savunma sanayi ürününün görmezden gelindiği belirtildi. Raporda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin askeri gücü belirlenirken birçok silah sisteminin eksik olduğunu fark eden Türk yetkililerin söz konusu hataların düzeltilmesi için girişimde bulunacağı öğrenildi. Ayrıca Global Firepower'ın iki bin yirmi listesinin başında geçen yıl olduğu gibi Amerika Birleşik Devletleri yer alırken Rusya ikinci, Çin üçüncü sırada bulunuyor.